Ve seks yok.
Evet.
Ben sanıyorum ki Forrest Gump'ı izlemiş.
Biliyorum.
Deniz Forrest Gump'ı izlemediği için izliyor böyle. Geçen Şubat'tan beri aynı şirkette çalışan çocuk yavaşça yanına eğiliyor ve diyor ki seks yok. <laughs> Ya, nasıl ya? Oğlum dünyayı kırıyor.
Yaşanmışsın güzel, fark etmedim.
Hey, uzlaştık.
Seviyorum yani. Bu da
<laughs> Yaşasın. Merhaba pek sevgili geekler. Ömercan tatilde, Cevdet evleniyor. Halit de sen ne yaptığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Bize gelen son bilgilere göre Nikaragua sınırında tutuklanmış. Neden olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok sayın seyirciler. Onun dışında Deniz burada, Hilal burada, ben buradayım. Durmadan çalışmaya devam ettik. Her şey geekyapar için. Oley, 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 oley.
Geekyapar. Oley. <laughs>
Saygı duyduğum için bitirmemi bekledim. Biz bugün Forrest Gump'ın bir Hint uyarlaması olan Laal Singh Chaddha isimli filmin incelemesi için burada toplanmış bulunmaktayız.
bir saniye, lal mi lal mi? Çünkü bazıları laal diye telaffuz ediyorlardı onu.
Lal.
Lal.
Ha, lal.
Evet.
<laughs>
Hilal ben tersten giderim diyerek L'yi uzatmayı seçti sayın seyirciler. A hakkındaki tartışmayı bambaşka bir boyuta getirdiği için.
Şimdi bizim ana dilimiz olmadığı için istediğimiz kadar yanlış söyleyebiliriz. Hiç de bir şey diyemezler bence.
Evet, zırh. Sosyal zırh.
Sizin adınızı yabancılar nasıl söylüyor?
Mert.
Evet.
Bana mesela.
Benimki kolay.
Mert.
Deniz. Deniz falan diyen de var.
Ha.
Döni de diyorlar mı?
Döni diyor olabilir.
Dönü demiyorlar, hayır.
Aa, bir yerlerde birileri diyor.
Öyle biriyle tanışmadım.
Şu anda birisi dedi.
Aynen.
Filmi nasıl buldun Deniz?
Film beni perperişan etti. Evet. Ağladım, güldüm, tekrar ağladım, tekrar güldüm. Bir süre sonra ağladığımı unuttum. Acaba ağladım mı diye düşündüm. Bir daha ağladım çünkü ağlamasam haksızlık edecekmişim gibi geldi. Ondan sonra çıktım. Yani böyle.
Evet, birisi denizin suyuna bir şey karıştırmış anlaşıldığı üzere.
Böyle buldum filmi.
Yok, film gerçekten böylesi bir şey yaşatıyordu.
Duygusal yolculuk mu denir?
Duygusal roller coaster.
Duygusal olarak alıp seni o duygu bağlantısını iyi kuruyordu.
Kesinlikle.
Yani şöyle bir problem var sadece bu noktada.
Hı.
Ben Forrest Gump'ı ağlarım diye izlemedim. Bütün hakaretleri hak ediyor olabilirim. Bilmiyorum.
Yani sen Forrest Gump izlemeden bu filmi izledin.
Evet.
Ben de şeyi unutmuşum mesela. <laughs> Forrest Gump da aslında bayağı hüzünlü sahneleri olan bir filmdi.
Hı hı.
Ama yıllar önce izledikten sonra yıllar içinde benim kafamda daha böyle minnoşluğuyla kalmış bir film. Unutmuşum biraz.
Hı hı.
Sonra buraya gelip o sahnelerle yüzleşince ki bir de Hindistan versiyonu, onlar da kötü şeyler yaşamış. <laughs> Bayağı ben sürekli ağladım ya. Beklemiyordum. Ben eğlenmeye gelmiştim. Güleriz falan diye böyle ne bileyim Hint filmi olunca bir ön yargım vardı.
Evet. Yani çok kahkahalar atmasak bile yani bir noktada birileri oynayacak ve ben o kültürel doyumu yaşayacağım.
Evet.
Kendi kendime evde onları taklit etmeye çalışacağım sonra YouTube'dan sahnelerini izleyip diye geldim.
Bu çok ofansif.
Hayır değil, çok güzel dans ediyorlar ve o dansı öğrenmek istiyorum ve yani o kabiliyeti geliştirebilmek istiyorum açıkçası.
Hmm. Anladım. Anladım, anladım. Ben mesela izlediğimde bir de iki uyarlamaya falan baktığımda belli açılardan çok doğru bir şekilde Hintleştirerek o senaryoyu anlatmak için Hint kültürünü çok iyi araçsallaştırdığını düşündüm.
Hı hı.
Yani mesela baş iki karakterin arasında tamamen aseksüel bir durum olması.
Hı hı.
Oysa ki Jenny ile Forrest arasında bildiğin büyük bir seksüel tansiyon var.
Daha Hı hı.
Jenny'nin daha sonra motivasyonları, birisi babası işte para bulamadığı için annesini dövdüğünden zengin olayım zengin olayım diye dua ediyor.
Evet.
Diğeri şey Joan Baez gibi böyle aktivist şarkıcı olmak, konserlere, sahnelere falan çıkmak istiyor.
Hı hı. Evet.
Başka bir yerden yaklaşayım olaya. Mesela o diyaloglar. Hint filmlerinin diyalogları ki bence bu Forrest Gump'la bunun arasında da öyle bir fark vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biraz daha böyle punchline yerine, ya punchline bile olsa çok sıradan cümleleri o punchline'lardan punchline'lar çıkartıyorlar normalde. Burada biraz daha şeyi gördüm, yani bir kahramanlaştırma var. Normalde böyle küçük bir karakterin küçük bir hikayesini izliyoruz biz.
Hı hı.
Ama işte ne olursa olsun o karakter bir şekilde kahramanlaştırılacak ve bu destansı bir şekilde değil gene. Amerika'nın küçük karakteri olarak yani. Mesela Hint filmlerinin çoğunda şey de var. Masalsı olması zaten. Ki senaryo açısından gerçekten çok uygunmuş yani bir Hint filmi olmasına.
Evet.
Sadece Hint filmi değil, bir İspanyol yapımı da olabilirdi bence bu senaryoyla.
Hmm.
Hatta Yeşilçam'a koysan orada da giderdi. O açıdan bir şey görmüyorum. Kültürel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Açıkladığı yerler var filmin kendini mesela. Normalde çok daha fazla açıklamasını bekliyorum ben onları. Mesela o saçları küçük çocuk küçüklükten itibaren
Hı hı.
Hımm.
yapış stilleri falan.
Evet.
Hı hı.
Şimdi bunu biraz şöyle açıklıyor film sanki. Bakın siz bilmiyorsunuz, biz size öğretelim gibi açıklıyor. Ben daha ziyade şunu bekliyorum. Bunu herkes biliyor zaten, görünce tanıyor. Çünkü Bollywood öyleydi. Yani orada içindeki herkes onun içinde olduğu için çok da böyle abartılacak bir şey yoktu.
Hı hı.
Ha, bunun sebebi şu da olabilir. Bir şeyden aslında bahsediliyor. Yani bu Bollywood filmlerine de çok üstüne düşülen bir tema. Hatta gel daha geçen Miss Marvel'da da aynı temayı gördük işte.
Hı hı.
Pakistan'la Hindistan'ın aynı ülkeden iki ayrı ülke olmaları ve aradaki bir savaş.
Hindistan'ın.
Belki bu yüzden yani işin içine bu da girdiği için böyle bir ekstra açıklama şeyi, yani o saç kesmelerdir bilmem nelerdir falan vardı.
Hı hı. Hımm. Ama kesinlikle şey de vardır ya, biz çok ünlü bir Hollywood filmini uyarlıyoruz. Belli ki bu film biraz izlenecek yurt dışında da, yani Forrest Gump hayranları da izleyecek diye düşünerek biraz dikkat etmiş olabilirler.
Evet. Ve yani bence işte şeyden de kaçmışlar. Geleneksel müzik kullanımından kaçmışlar. Bak müzikler çok güzeldi.
Ha.
Tema müziği özellikle güzeldi.
Hı hı.
Ama içte çaldıkları herhangi bir şarkıyı şu an Instagram'da herhangi bir story'de dinleyebileceğim bir şarkı çalmışlar mesela.
Hı hı. Hmm.
Evet, daha modern bir sound seçmişler.
Evet. Ha, bu mesela şey diye de yorumlanabilir.
Doğru.
Niye Hindistan'ın modern müziği yok mu? Var.
Var.
Yok değil. Ama bir Bollywood filmi olsaydı biraz daha geleneksel ağırlıklı olurdu diye düşünüyorum.
Evet, bu film kesinlikle Bollywood şeyine, kategorisine sokamayacağımıza ben de katılıyorum.
Hı hı.
Şöyle diyeyim yani, hele ilk filmi izlememiş falan gözüyle baktığımda, ki aslında yıllar yıllar geçti Forrest Gump'ın da. Yani şey, o belki nasıl diyeyim, yani bu yeni Hint filmi, hani Mars'a araç koyan Hintliler var ya, bu
Hı hı.
Evet, evet, evet.
şimdi Hint filmi. Hatta şey, kendisi buna Güney Hint filmi falan diyor Aamir Khan'ın.
Hı hı.
Hmm.
Yani böyle bir birazcık daha işte o başta söylediğimiz hani duygusal bağlantıyı kuran, belki de evet gerçekten buralardan çıkan yeni bir şeyin habercisi olabilir.
Evet.
O cheesy'ye kaçmayan, gelenekselin üstüne o sazıyla mazıyla sırtını dayamayan.
Hmm.
Ki bu güzel bir şey yani. Hani o sinema modernleşen bir şey. Bütün sanat dalları geleneğini güncellemek zorunda hayatta kalabilmek için.
Hı hı.
Bu da modernleşsin. Benimki birazcık muhafazakarlık olabilir. Yani bunu kabul ederek söylüyorum yine.
Bu arada
Çünkü ben şeyi
Başını da bağlamış gelmişsin. Açıkçası bir
<laughs> var.
seviyorum ben.
yaka siktik senden ki
<laughs>
<laughs>
Sikh esprisini umarım anlarsınız arkadaşlar.
Allah gör.
Sikh bir gruptur arkadaşlar Hindistan'da. Sikh. O yüzden Sikh'lere saygım sonsuz. Buyurun.
Ben şeyi de sevmiyorum. Türk sinemasından bir iş çıkıyor ve işte şey diyoruz. Aa, çok batılı bir iş olmuş. Bence bu iyi bir şey değil. Yani o şeyi tutmalıyız gibi hissediyorum. Gerekiyorsa o uzun uzun bakışma sahneleri de kalsın bunu korumak için. Çünkü bir yerin yani eğer bunu ben işte Türkiye sineması ya da Türk sineması artık ne diyorsak adına ya da İspanyol sineması ya da bilmem ne sineması, o bilmem neyi koyacaksam oraya onun bir ayırıcı özelliği olması gerekiyor gibi hissediyorum.
Hı hı.
Onu görmek için izlemek istiyorum.
Anladım. Tam da şunu diyecektim. Ben çok hakim değilim filmlerine ama Aamir Khan'ın genel olarak olayı biraz da bu mu sanki? Çünkü dünyaya Hindistan sinemasını o adam tanıttı.
Evet.
Hem köklerine tutunan filmler yapıyor hem de mesela bu film gibi ve daha önceki filmlerindeki gibi apalakasız insana da hitap edebilecek filmler yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Bollywood'un diğer filmlerine baktığımızda biz şey de izliyoruz. Ha bu ne saçmalık ya.
Aynen.
Guilty pleasure falan olarak izlediğimiz Bollywood filmleri çok
Hı hı.
Evet.
fazla. Bu adamın filmleri öyle değil mesela.
Bayağı üzerine oturup konuşabileceğin, hatta hayatımın filmi diyebileceğin filmler çıkartıyor yani.
Evet. Evet.
O şeyin olmaması yani gene tamamen bir muhafazakarlık olabilir ama bir dans sahnesi yoktu yani. Ve bu bana biraz işte şey geliyor yani.
Evet, bu bana da biraz muhafazakar geliyor. Yani <laughs> Hindistan'a çıkan bu şey gibi yani. Türk filmi yapıyorsun, kebap nerede falan gibi bir şey yani.
<laughs> Köylü.
Rakı, rakı. In your movie, rakı.
Falan gibi bir şey oluyor ama.
Kebabı aramazdım da en azından şeyi arardım diye düşünüyorum. Böyle birbirine böyle durup dramatik fazla bakan insanları.
Aman tanrım, neler duyuyorum.
<laughs> Zoom'lar falan.
Tabii bu
Forrest Gump'la şey açısından, konunun ilerleyişi açısından çok uyuyor da çekimler konusunda falan müzik altı sahneler aman tanrım çok uzun değil miydi yani?
Hı hı. Evet.
yani senin aradığın o dans açığını bolca müzik altı
Burayla.
Evet, klip sahnesi gibi.
sahnelerle, evet klip sahnelerle
Aynen.
Küçük klipler çekmişler.
adamlar yarım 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 şarkı boyunca süren yerler ve biraz o böyle 2 saat 40 dakika süren işin nefes alma
<laughs>
Hı hı.
yerleri ama yani bilgisayarla izlesen elin bir gider miydi?
Aynen. Giderdi.
Tık tık.
Biz çıkar çıkmaz Hilal'le neyi aradık? O yediği yemeği.
Ha, çikolata yerine konan o şey ne hala tatlı mı ekşi mi acı mı olduğunu tam bilmediğimiz o şey.
Nerede bulur yeriz? Yani. Hala bilmiyorum.
Evet, ya acı sosu varmış belli ki, acılı böyle.
Acı sosu var.
Kesinlikle kötü niyetli olmayarak Gom Cabbar'a benzeyen bir telaffuzu vardı diyeceğim yani.
Evet, Gom Cabbar'a benziyor ismi ama Gom Cabbar değil.
Değil.
Go.
Kappe, Kappa.
Şu anda orada belirdi arkadaşlar.
Burada evet resmini de görüyorsunuz. <laughs>
Muhtemelen yiyemeyeceğim çünkü çok acı olacak ama yani istiyorum bunu.
<laughs>
Şimdi benim bir dikkatimi çeken şey Muhammed'le olan ilişki oldu.
Hı hı.
Hı hı.
Filmdeki, filmin iç mevzuları, bahsettiği şeyler. İsim vermeden bu işte Müslüman komşularıyla aralarındaki gerginlikten bahsettiler.
Evet.
Bu Forrest Gump'tan, o yoldan en fazla çıkılan şeylerden bir tanesiydi. Çünkü orada yaralanıp getirdikleri arasında hiç düşman yoktu. Forrest Gump Vietnam'a gidiyordu. Şimdi burada düşmandan bir tanesini getirdi yani artık neyse onlar.
Evet.
Düşman diyor onlar da zaten.
Bu da özellikle bence Amerika'nın belki öyle dokunmak istediği yerlerden birisiydi ve bence o koydurdu bunu filme.
Evet, evet, evet.
O uyarlamamış senaryoda ama o önceki filmlerinde de çünkü genelde din meseleleriyle
Evet.
Evet.
ilgili tartışmalara çok yer veren bir insan.
Çok bunu yapıyor. Yani sadece din değil, böyle bir takım geleneksel ahlaki kurallarla ilgili de yapıyor.
Evet.
İşte PK mesela o açıdan en ünlü filmi.
Hmm.
Mesela işte para düşürsem hepiniz alıyorsunuz, prezervatif düşürsem kim, ha, herkes benim değil diyor. Ama niye düğün yapıyorsunuz o zaman? Böyle çıkışları oluyor mesela. Bu da bence öyle bir çıkıştı yani.
Hmm.
Şey demek istemiş, hepimiz kardeşiz ve bırakın bu işleri demek istemiş.
Evet.
Ama diğer taraftan filmde şey de var, yani o geleneğin bir parçası olduğu için Müslüman karakterler de var, Hristiyan karakterler de var.
Hı hı.
Kendi yine hani hepsini detaylı olarak üstüne basıp söylemediği için sadece felsefesinden yola çıkıyor.
Hı hı.
İşte Tanrı içimizdedir gibi biraz daha Doğu felsefesine yönelik inançlar besleyenler de var. Yani hiç kimse böyle ateist değil, ateizmi pompalayan bir tavrı yok, onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama belli ki işte benim kültürümde böyle bir şey var ve bu yüzden insanlar çok büyük sıkıntılar çekiyor deyip bir noktada onu da çok dışlamayarak, yani Amerikanlaştırmayarak mı diyeyim artık bilmiyorum.
<laughs>
Hani iki tarafın da aslında iyi olduğunu göstermeyi başarıyor yani.
Evet. Cheesy buldunuz mu diye de merak etmiştim açıkçası. Hani çok mu göze parmak? Aa, düşmanımı da kurtardım sonra iyi anlaştık. Bak aslında aynı insanlarız hepimiz mesajı Var mı biraz?
Ya birazcık abi bu meselede düşünsel olarak bir tarafsan o şekilde algılamanı hiçbir şey engellemez yani.
Hmm.
Ama ya enteresan da hani böyle garip yani hani düşman olarak kodladığımız ikilileri filmde kankilik yaparken görmek hoşuma gidiyor.
Evet.
Başka görebileceğimiz bir yer yok çünkü.
Ve bu arada
Doğru, evet.
O yüzden hoş oluyor.
yani karışık sinyaller de veriyor. Yani bence bu da bir Amerikan <laughs> özelliği.
Ne açıdan?
Şimdi bak şöyle, onu çok büyük bir kahramanlık göstermek için kurtarmadı.
Tabii orası komedik bir unsurdu.
Tanımıyordu, farkında bile değildi. Tabii farkında bile değildi yani.
Evet.
Teknik olarak bilinçli olarak yaptığı bir şey söz konusu değil.
Evet.
Herhangi bir tarafı tutuyor diyemiyorum ben filme. Ve bu çok güzel
Hı hı.
Hmm.
yani.
Evet.
Şey değil, kahramanlık yapın, düşmanınıza iyi davranın. Öyle bir mesaj verecek olsa bilinçli olarak kurtarırdı onu.
Hı hı.
Bilinçli olarak kurtarmadı. İşte siz birer piyonsunuz diyecek olsa hemen arkasına şeyi koymazdı. İşte senin devletin salak sana mı şey verdi?
Evet.
Bunu koymazdı. Yani madalya verdi diye. O açıdan bence bunlar kesinlikle Amerikan dokunuşu.
Hı hı.
Güzel yorumladın.
Bahsettiğiniz dokunuşu bilmem ama şöyle bir süreci olmuş. Aamir Khan Paramount'tan bunun iznini alması 8 sene sürmüş.
Hı hı. Oo.
Yani 8 sene üzerinde gel zaman git zaman uğraşmış. Orijinal hikayede de birlikte yazdığı, ya daha doğrusu bir tane yazarı var işin. Aamir Khan üstünde çalışmış.
Hı hı.
O kişiyle bir karşılaşmışlar, sohbet etmişler ve laf arasında geçmiş olay. 2 hafta içinde de birinci draftı yazıp Aamir Khan'a yollamış ama Aamir Khan o kadar ilgilenememiş, ilgilenememiş.
Hı hı.
Ne zaman ki okumuş, kendi sürecini başlatmış. Bu da 8 sene sürmüş. Yani bir şeyler bir şeyler olsun diye bir müdahale var mıdır yok mudur? Bu biraz komplo teorisine giriyor. Yani siz şey mi diyorsunuz? Böyle bir draft yazıldıktan sonra Paramount işte şuraları şöyle yapalım, bizim dokunuşlarımız, CIA dokunuşları falan mı yapıyor sizce filme? Yani siz Aamir Khan'ın özgün senaryosu, özgün uyarlaması olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum.
İşte Amerikan Hollywood'un etkisi falan.
Bence şurada sıkıntımız şurada. Sen Deniz'in Aamir Khan dokunuşu dediği şeyi Amerikan dokunuşu diye anladın.
Evet. Amerikan diye anladım.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Sıkıntımız burada. Ya benim dilim dönmüyor.
Ve bu çok mantıklı çünkü resmen aynı kelimeyi söylüyoruz.
Evet, benim dilim dönmüyor.
Sen bunca zamandır Amerikan dokunuşu değil de Aamir Khan dokunuşu mu diyordun?
Evet, adamın ismini söylüyordu. O adamın tarzından bahsediyordu.
Çok güzel gerçekten.
Ben gidiyorum.
<laughs>
Aamir Khan dokunuşu bir şekilde bu mevzulara, kritik siyasal mevzulara, sosyal mevzulara girip çok da fazla bir tarafgir gözükmeden ve insanları irite etmeden mesajı ortaya koyup gitmek mi?
Evet.
Bunu mu seviyoruz?
Ve bunu da başka herhangi bir yerde görsen çok göze parmak, üf, bıktık şu SJW'lerden diyebileceğim bir şekilde yapma.
Hmm. Hmm. Ama güzel kotarmış bence.
Yolda gelirken şunu söyledim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Hı hı.
Hani dedik ya böyle duygu trenine binmiş gibi olduk diye.
Hı.
Şimdi ben bu film bir işte herhangi bir Avrupa yapımı film olsaydı, Amerikan yapımı film olsaydı filmi izlerdim ve çıkınca şöyle bir eleştiri yapardım diye düşünüyorum. Ya arkadaşım siz ne filmi çekiyorsunuz? Bir karar vermemişsiniz.
Aşk filmi mi çekiyorsunuz? Komedi filmi mi çekiyorsunuz?
Hı hı.
Savaş filmi mi çekiyorsunuz? Dostluk filmi, siyasi bir film mi çekiyorsunuz?
Büyüme hikayesi mi? Coming of age filmi mi?
Büyüme hikayesi çekiyorsunuz. Muhtemelen böyle bir yorum yapardım.
Evet.
Derdim ki ne yapıyorsunuz siz? Daha kendiniz karar vermemişsiniz. O her telden aralara da müzik klibi eklemişsiniz
Hı hı.
Hı hı.
gibi bir yorum yapardım. Ama bu filmler çıkınca hiç böyle hissetmedim. Bunun sebebi ne olabilir? Ne görmedim? Aşk istiyorum.
Şey yani sekans sekans ayırmış, hatta özellikle savaş kısmı çok ayrıksı bir yerde duruyor böyle.
Var. Tabii.
Hey ben kendi başıma da böyle bir hikayeyim falan diye. Aynı zamanda çocukluk kısmı da.
Evet.
Şey gibi de değil yani işte ben askeri bir filmin parodisini yapıyorum da değil. Yani tek bir türde <laughs> film çekiyorum diye bir şey yok. Bunun türü olsa Bollywood filmi olur işte. Başka bir şey olmaz burada.
Var. Biyografi.
Hmm.
Bu film bir biyografi arkadaşlar.
Hmm.
Çok güzel. O yüzden diyorsun batmadı.
Hayatın acısıyla, tatlısıyla, sıcağıyla, soğuğuyla Anadolu.
Tatlısıyla her telden. Ki çünkü Forrest Gump'ı da izledik zamanda ki o da bu film.
Evet.
Onda da düşünmedik bu ne ya falan diye. Hiç ben düşünmemiştim en azından zamanında.
Ama kesinlikle yani sana bunu fark ettiren yer çok iyi yani. Türden türe atladık değil mi? Sadece duygudan duyguya değil, türden türe de
Evet.
Kesinlikle.
Evet, evet.
atladık.
Çok atladık hem de yani. Bir an böyle ekran karardı.
Şu...
İkinci perde falan yazısı geldi. O kadar atladık yani.
Ha evet. Ara oldu ama ara vermedik çünkü basın gösterimindeydik.
Evet.
Teşekkür ediyoruz gösterimcilere.
<laughs> Videonun başında özellikle Jane'e yapılan farklılıktan bahsettin ya. Mesela kadınların hayatında biraz şey bir farklılık olmuş. Annesi konusunda da. Sanki çok insanlar ahlaksız bulacağı o yerlere girmesek mi falan mı demişler sizce? Öyle bir şey var mı? Çünkü film beni zaten şöyle kandırdı en başta. Forrest Gump'ta benim o çocukluk travmamdır. Annesinin Forrest Gump <laughs> okuyabilsin diye müdürle yatması bu filmde yoktu.
Abi bir şey söylemek istiyorum, bir şey itiraf edeceğim. Sinemada film başladı tamam mı? O sahneler geldi.
Evet.
Geldi o öğretmen diyor işte ama ne olacak çocuğu alamayız falan. Bu da diyor gidiyor ya.
Evet.
Geliyor sonra ulan sefer tası.
<laughs> Aynen.
Ben de o sırada Deniz'e dönüp ne diye fısıldadı biliyor musun sinema salonunun ortasında?
Ne?
Seks yok.
Evet, hayır.
Ve ben bunu anlamadım.
Deniz ben sanıyorum ki Forrest Gump'ı izlemiş.
Aa, biliyor.
Deniz Forrest Gump'ı izlemediği için izliyor böyle. Geçen Şubat'tan beri aynı şirkette çalışan çocuk yavaşça yanına eğiliyor ve diyor ki seks yok. <laughs> Ya, nasıl ya?
Dünyanın en creepy anını yaşatmışsın kıza, fark etmedim.
Oğlum dünyanın kırıyor.
Hayır. Ya ama şöyle tahmin ettim yani hani. Şubat'tan beri değil, Temmuz'dan beri tanışıyor olsaydık o zaman belki olur.
Deniz seks.
<laughs> Nerede?
Nerede? Bu artık tamam.
Çok saçmaymış.
Şeye gelmiş değil mi? Filmde seks var diye gelmiş izlemeye.
<laughs>
10 dakika oldu.
İşte en sonunda bu mu?
Bir de başta jenerik 10 dakika akıyor zaten. Bir de en başta tüy izliyoruz.
Evet, bayağı o tüyü de orijinalinden uzun sürdü
<laughs>
Tüy dikmişler diyebilirim.
bence. <laughs>
Hani bu şey gibi Binbir Gece dizisi vardı falan ya.
Evet.
Oraya gitti aklım, o yüzden hani normalde olsa böyle olurdu gibi anladım ben onu yani.
Onun gibi bu arada. Ha evet. İşte orijinalinde de hakikaten öyle oluyor.
Bin bir Gece uyarlamasına mı geldim ben ya falan oldu mu?
Evet yani.
<laughs> Şey olmuştum ben. Oha, demek ki acaba biraz daha minnoş mu olacak bu film diye kandırıldım.
Hı hı.
Devamında gayet o kız arkadaşı neler çekti. Forrest Gump'ın başına gelenlerin çoğu buna da geldi falan. Gene üzdü. Ama evet, o aseksüel kesinlikle var.
İş aseksüeldi ama değil mi? Ne bacak gördük, ne göbek gördük, ne çıtıt.
Ben hatta sevişmeyecekler mi acaba diye de bekledim ama çocuk şeyini de çıkarmamışlar diye mecbur bir seviştirdiler.
Orada bir şey fark ettim, paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Çok özenli özenli her şey tablo tablo falan çekilmiş ya.
Evet.
Gerçekten kasmışlar adamlar.
Evet.
Evet evet.
O sevişme sahnesinde oda, arkada flu karanlık, önde yatıyorlar, arkada o aptal flu karanlık.
Blue. Evet evet.
Ulan bir çiçek koy bari oraya. Bir ağaç gölgesi düşür. Yani <laughs> o kadar uzaklaşmak istemişler ki o
O kadar uzaklar ki evet.
Bunu kimse yapmak istemiyor işte yani o.
seks <laughs> Amerikan seks sahnesini ne yapacağız?
<laughs> Ama Forrest Gump da çocuk oluyor, yapmamız lazım
<laughs> Çekmedik değil mi?
Ya işte ben beklemiyordum zaten öyle bir sahne görmeyi.
diye. Evet.
Öpüşme görmem bile benim için bir yenilik yani hani
Doğru.
Evet, ben işte hiç olmayacak sandım.
o açıdan.
Muhafazakar teyze.
<laughs> Hem işte Jane'in düştüğü yer... Jane miydi bu arada Forrest Gump'taki kızın ismi? Ha, Jenny.
Jenny.
Jenny'nin işte gittiği yerlere o hippie hayatı, uyuşturucu.
Aynen, Jenny inanılmaz kokain kullanıyor.
Aynen.
Rock şey hippie oluyor, koşturuyor.
Buradaki kız hiç ona düşmüyor.
Ama işte yani şeyler, settingler farklı değil mi günün sonunda?
Hı hı.
Hindistan'ın bir hippie dönemi yani zaten genel olarak hippie yaşayan insanlar var orada.
Yok aynen, zamansal da farklılık var.
Evet evet.
Evet, zamanında aynen çok saçma olur zaten.
Bir Vietnam Savaşı, biri Kaşmir falan.
Onun yerine şu anda mesela yani şey daha mantıklı, evet Bollywood yıldızı olacağım diye çıkan ve onun için bir yapımcıya giden falan daha mantıklı bir yer yerleştirilmiş.
Aynen. Bir kişinin peşine takıl. İyi ama ben gayet keyif aldım hani bu uyarlamadan.
Ha şey olabilir bu arada.
Anneye de sevindim müdürle yatmak zorunda kalmadığı için mutluyum.
Evet.
Orada da bir şey var. Mesela o şeydeki Forrest Gump'taki müdür de mi Hristiyan okul müdürüydü?
Müdür buradaki... Ha, aynen öyle, evet.
Evet.
Ha. İşte o da Amerika'nın kendi içine eleştirisi olabilir belki, bilmiyorum.
Ben şuna inanıyorum. Yani bunun gerçekten 2-3 kişinin elinden çıkmış bir senaryo olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Yani şöyle yazın değil de şuraya atın denmiş olabilir maksimum.
Olabilir. Olabilir.
Ama o tarz senin dediğin gibi de o Amerikan dokunuşu gerçekten bu bahsettiğin şeyi yapıyor yani. Bunu bir de Louis C.K. komedide çok iyi yapardı
Hı.
Hı hı.
ta ki merhum.
O olaya kadar.
Evet.
<laughs>
İnşallah Aamir Khan'la ilgili de böyle bir şey duymam yani.
Evet arkadaşlar inşallah.
Louis C.K.'den duyunca şaşırmıyorsun da bu arada çok fazla. Şaşırmış mıydınız?
Hayır.
Bir de onun bir tane esprisi vardı ya, bir programa katılmıştı, altında şey yazıyor.
Profesyonel masturbator gibi bir şey yazıyordu.
Ya Allah Allah.
<laughs> Öyle bir isim kartı çıkmıştı.
Bütün kariyerini bunun için yapmış adam çünkü, değil mi?
Evet.
<laughs> Komedyenlik bir perde.
<laughs> Umarız öyle bir şey olmaz.
Hayır. Şimdi burada bu Sikh mezhebinin de ağırlıklı bir rolü var. Çünkü canlandırdığı karakter Sikh mezhebinden ve olayların çok başında da iki tane şey, bir ne oluyor, bir terör olayı benzeri bir şey yaşanıyor. Bir sürü Sikh hayatını kaybediyor. Buna müdahale etmedikleri için başbakanı suçlayanları da aralarına iki tanesi başbakanı Indira Gandhi'yi öldürüyorlar.
Hı hı. Öldürüyorlar.
Evet.
Evet.
Indira Gandhi böylelikle 25 küsür yıllık iktidarı son buluyor. Bunu da yapmış kişiler iki tane, yani şey gibi geliyor hani her ülkenin aslında uyarlamasının şeyde biraz daha böyle nasıl denir? Güneyli, o Orta
Hı hı.
Hı.
Amerikalı bir profil seçilmişti. Burada da böyle bir adamı seçmişler. Yani birazcık daha o meseleleri bilme isteği uyandırdı bende.
Hı.
Kesinlikle bende de.
Bu gerçekten çünkü birkaç tane tarihi olay yaşandı ve o tarihi olayların tam olarak etkisini bilmiyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Belki o bir katman daha katacak hikaye inceleme.
Bence de. Mesela Amerika'ya biraz daha hakimiz.
Aynen, hepimize öğretilmiş, aynen.
Çünkü hep onları izliyoruz yani.
Aynen Forrest Gump'ı izlerken biliyordun oradaki olayları
Hı hı.
Evet.
biraz daha. O halk nasıl etkilenmişti biraz haberin oluyordu. Ama buradakileri hiç bilmiyordum. Burada öğrendim. Tarih dersi almışım gibi oldu yani. Yakın Hindistan tarihi.
Gene de Forrest Gump'tan bu kadar etkileneceğimi düşünmüyorum. Açık ve net bir şekilde.
Hmm.
Çünkü bence pastanın üzerindeki çilek punchline'ındansa Donatlet punchline'ı çok daha başarılıydı yani.
Kültür farkı, evet. Evet ya, Don Atlet.
<laughs>
Evet. O arkadaşı çok komikti.
Evet.
Bayağı güldüm.
Ben sadece o tüyün uçuşunun filmi olsaydı onu da izlerdim o kadar.
Hmm.
Kısa bir film kadar uçtu bu arada o tüy.
Evet, tüyün uçuşu birazcık şu American Beauty'nin sonundaki poşet şeyi mi yarattı, serenliği mi yarattı sizde?
Hmm, evet.
Çok güzel efendim.
O da çok güzel filmdir.
Ya parayı kazanma şekli değil mi? İç çamaşırı sayesinde oldu.
Hı hı.
Bir büyük farklılık da işte karides avcılığına girmesi.
Ha evet, ben hatta hatırlamıyordum orada ne yaptığını.
Aynen, karides avcılığına giriyor.
Öyle bir şeymiş.
Karides avcılığı yaparken bir fırtına oluyor. Sadece bunların karides teknesi dönüyor. Karidesleri inanılmaz pahalıya satıyorlar. Ve bir arkadaşım, avukatım ne buna yardımcı oluyor. Birkaç yatırım yapmasını sağlıyor. Bir gün bir mektup geliyor. Şey diyor orada da. Ben diyor bir meyve şirketine yatırım yapmıştım ve bir gün meyve şirketinden bana bir şey geldi, mektup geldi ve bir daha çalışmaya ihtiyacım olmayacağını söylediler. Apple logosu var orada. Meyve şirketleri.
<laughs> Çok iyi.
Apple'a yatırım yapmış.
Çok iyi.
O yüzden oradan da vurmuş parayı ve şey olmuş. Burada daha böyle endüstri,
Yani
Evet.
üretim.
Evet.
tam o zaman kalemini bulmuşlar diyeceğim yani şu an.
Hı hı.
Uyarlamak için çok iyi bir eser seçmişler.
Kesinlikle.
Don Atlet üretim kısımları, satamamaları, oralar, o sekans bence çok komikti ya. Ben oralarda çok
<laughs>
Evet.
güldüm.
Doğru. Peki filmin ana fikri şey mi böyle? Ne olursa olsun içimizde saflık olduğu sürece kazanmak için şansımız olabilir. Çok zeki olmamıza, çok akıllı olmamıza, çok bilmem ne olmamıza gerek yok ama saflığımızı korursak.
Bence o asla ana fikri değil ya.
Hayır.
Yani.
O kazanma kısmı bu filmin hatta komedisi yani. Öyle söyleyeyim.
Evet, evet yani.
Şaban zaferleri değil mi?
<laughs> Evet,
Evet.
Şaban zaferleri.
aynen, aynen.
Bunu da söylemek istiyorum. Yani Aamir Khan'ın öyle bir yüzü var ya. Kemal Sunal'ı görünce böyle oluyorsun. Onu görünce de böyle oluyorsun. Yani istemsiz olarak gülümsüyorsun.
Günün sonunda o kazançların karakterimiz için de hiçbir önemi yok ya.
Evet.
Hani görmüyoruz, bir yerden bir yere gelmedi, aynı evde yaşıyor, aynı hayatı yaşıyor falan. O yüzden bir anlamı yok.
Zaten fazlasını istememişti.
Aynen öyle.
Yani hiçbir zaman.
Evet.
Ama yani ana fikir çıkartacak olsam onu çıkartmazdım kesinlikle. Ben ondan hatta çok uzak bir şeyi çıkartabilirim. O annesinin söylediği daha ana fikir gibi yani.
Değil mi? Hatırlayan var mı? Hayat korpaka gibidir.
<laughs> İşte o
<laughs>
Doysan da daha fazlasını
Daha fazlasını
evet daha
istersin.
istersin.
fazlasını istedim. O
Evet.
Evet.
biraz daha öyle gibi.
Değil mi? Kesinlikle.
Ay bir son bir şeye de daha değinelim.
Hadi deyin lan.
O da şu. Çocuğunun eline bir şey batsa kıyamayan analar.
Hmm.
Çocuğuna ülke karışınca şey var, salgın var çıkma diyen analar. Sırf ailevi gelenekler, aile değerleri bunlar bizim kaderimizdir diyerek hadi Allah orduya diyebiliyor kolayca çocuklarına. Ve bu filmin mantık hatası da değil.
Hı hı hı.
Gerçekte de böyle. Bu beni çok üzüyor.
En azından en sonunda yeter artık orduya gitme eve dön diye çağırması bir
Kesinlikle.
Evet.
değişimin göstergesi olabilir yani.
Aynen. Keşke gerçekte de o değişimi her ebeveyn yaşayabilse.
Öyle olsun.
Teşekkür ederiz. Antimilitarist bir mesajla kapıyoruz galiba.
İşte tam olarak öyle de.
Hani orada olmak zorunda değil de sırf ailevi ve geleneksel değerler yüzünden
Kapasak mı?
Hı hı.
insanın kendini ya da çok sevdiği insanları normalde önemseyeceği konularda önemsememesi, değerleri daha üstün tutması gibi
Bireyin. Evet. Hı hı.
Evet.
düşündüm.
Oradaki sıtma yalanı, yani sıtma kelimesinin daha sonra da hani savaşla ve şiddetle
Hı hı.
Hı hı.
özümseyen Muhammed tarafından galiba yeniden
Hı hı hı.
Hı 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 hı.
kullanılması. Bizim orada da çok sıtma var falan denmesi.
Aynen öyle.
O işte bak hani o doğu batı perdesi arasındaki işte batının daha küstah, bunun daha böyle alçak gönüllü bazı şeyleri yok sayıcı.
Hı hı.
Hani aseksüel dedik, bilmem dedik, sen Amerikan'da.
Görmezden geliyor. O şekilde baş ediyor.
Evet, görmez onun etrafından dolaşarak anlatıyor.
Evet.
Anlattığı şey hiciv falan
Hı hı. Evet.
Hı hı.
gibisinden. Evet, bu böyle bir, o yüzden onu sormak istemiştim. İyi bir örtü ve bir Hint örtü, Amerikan örtüsü o zaman örtülmüş diyebiliriz
Hmm.
Evet ben buna katılıyorum yani.
değil mi? Tamam.
Ve bu beni rahatsız etmiyor.
Bunda uzlaştık.
Seviyorum yani.
Hey, uzlaştık.
Bu da
<laughs> Yaşasın. Evet.
başardık. Biz de başardık. Amerikan sayesinde.
Yine Amerikan sayesinde dedi sanıyorum bu arada.
<laughs>
Aamir Khan'ın prodüktörlüğünü ve başrolünü üstlendiği Laal Singh Chaddha isimli filmi izledik.
Ee, Çata.
Chaddha isimli filmi izledik.
Çada.
Bu bir Forrest Gump uyarlamasıydı. Bir Amerikan dokunuşu ve bir böyle Prezervatifi
Evet.
Hı hı.
gibi ya da böyle bir daha böyle bir şey gibi bir şey geldi üzerine ve filmin üzerine örtüldü.
<laughs>
Biz beğendik arkadaşlar. Güzel 2 saat 40 dakika geçirdik.
Geçirdik.
Bir de şöyle bir unsuru var. Biz şimdi beleş gittik. Millete filme gidin para alın demek zor ama yani o açıdan söyleyeyim, gidiyoruz son zamanlarda filmlere. Hani böyle sinema şeyi yaşatan son 2 aydır 3 aydır hani nadide filmlerden de.
Hı hı.
Kesinlikle izleyin.
Üzülmezsiniz diyorum yani, sevdiğinizi alıp sinemaya gidip ağlamalık.
Aynen.
Hı hı.
Bunda biraz param var, bütçem var, neye gideyim dersen düşünülür.
Duyguları yoğun yoğun yaşatıyor.
Evet yani orada bir gideyim bir insanlık falan diyorsan
Çılgınlar gibi.
Hı hı.
artık bilmiyorum.
Yani ben mesela basın gösterim az kişi vardı.
Yatsın paralar diyorum, başka bir şey demiyorum.
Zaten basın
Hı hı.
Hı hı.
gösteriminde tuvalete gittim. Yanımdaki iki kabin de dolu ve bütün, yani ben de dahil 3 kabinden biri de <laughs> diye ses geliyordu yani.
<laughs> İnanılmaz.
Hani o kadar etkiledi şimdi. Yalan mı söyleyeyim? O kadar etkilenecek başka film bulabiliyorsanız buyurun ona gidin. Ne yapacaksın? Spider-Man'den neyse.
Ya sayın seyirciler, evet işte yine Geekyapar Tatilde'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Sizlere hepinize iyi duşlar. Ben Mert ve Hilal ve Deniz'le birlikte esen kalın. Bitmiyor, susamıyorum.